Evet, şurada bir oyma işareti var mevcut olan. Evet. Evet, bakın arkadaşlar. Bu açıda döndü. Ağacımız karşıda, nişan ağacımız tam olarak şu noktada dönüyor. Evet. yüzde doksan. Hemen ayrımını açıyorum. Şu an ayrım. Kayda değer güzel bir çalışma olur dileğiyle. Bu da ilerlediğini işaret düşünüyorum. Pointerle kontrol ede edebiliyorum ama.
Şu güzelliğe bak. Ah. Oo. <laughs> Oo. Evet, sinyal. Bu kadar mı? <laughs>
Malzemeye bakar mısınız? Evet, şurada bir oyma işareti var mevcut olan. Evet. Evet, bakın arkadaşlar. Bu açıda döndü. Ağacımız karşıda, nişan ağacımız tam olarak şu noktada dönüyor. Evet. yüzde doksan. Hemen ayrımını açıyorum. Şu an ayrım. Kayda değer güzel bir çalışma olur dileğiyle. Bu da ilerlediğini işaret düşünüyorum. Pointerle kontrol ede edebiliyorum ama.
Şu güzelliğe bak. Ah. Oo. <laughs> Oo. Evet, sinyal. Bu kadar mı? <laughs>
Malzemeye bakar mısınız?